Meal-i şerifi, hiç şüphe yok ki ne yerde ve ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde dilediği gibi size şekil veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O azizdir, hakimdir. Hiç şüphe yok ki ne yerde ve ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde dilediği gibi size şekil veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O azizdir, hakimdir. Ali İmran beş altı. Ayetlerinin ifadesiyle tevhidin en kuvvetli delili ve kudretin en hayretli mucizesi suretleri açmasıdır. Bu hikmete binaen fethi suver hakikati tekrar ile birkaç suretlerde Risale-i Nur'da ve bilhassa bu Risale'nin ikinci makamının birinci babında altıncı ve yedinci mertebelerinde ispat ve beyan edilmesinden onlara havale edip burada bu kadar deriz ki, fenni nebatat ve fenni hayvanatın şehadetiyle ve tetkikat-ı amikasıyla bu feth-i suverde öyle bir ihata ve şumul ve sanat var ki, bir tek vahid, vahid ehadden ve her şeyde her şeyi görebilecek ve yapabilecek bir kadir mutlaktan başka hiçbir şey bu cemiyetli ve ihatalı fiile sahip olamaz. Fenn-i nebatat ve fenn-i hayvanatın şehadetiyle ve tetkikat-ı amikasıyla bu feth-i suverde öyle bir ihata ve şumul ve sanat var ki, bir tek vahid-i ehadden ve her şeyde her şeyi görebilecek ve yapabilecek bir kadir mutlaktan başka hiçbir şey bu cemiyetli ve ihatalı fiile sahip olamaz. Çünkü bu feth-i suver fiili ise her yerde ve her anda bulunan nihayetsiz bir kudretin içinde nihayet derecede bir hikmet, bir dikkat, bir ihata ister. Ve böyle bir kudret ise ancak bütün kainatı idare eden bir tek zatta bulunabilir.
İnsanlar rahiminde, ana rahminde insan Fettâh ismiyle bir suret açtırıyor. Göz, kulak, el, ayak, mide, bağırsak, bunların hepsinin kainatla alakası var.
Yani mideyi yapan topraktan çıkan gıdayı bilendir. Gözü yapan güneşi orada durdurandır. Bu cildi yapan havanın terkibini bilendir. Havanın terkibini ayarlayandır. Yoksa balık gibi oksijen ciğerini yakar öldürürdü. Fettahiyet sırrı yalnız rahimlerdekini değil, her şey bir şeyin rahmindedir yani. Yani her şey bir şeyin rahmindedir. Yani baharın çiçekleri havanın rahminde. O rahimde onları açtırıyor. Hakikatler Risale-i Nur'un rahminde. Onları açtırıyor. Filancalara açılmadı, sana nasıl açılır? Açılır, açacak olan Allah'tır. Fettahiyet var orada. İlim, hikmet, kudret, irade, bunların hepsi o fettahiyete yardım etmese o fettah iş göremez. Ana rahmindeki çocuğun fettahiyetle, sima ile tecihiz edilmesi bütün alemi bilmekle mümkündür. Aksi halde mümkün değildir. Evet.
Evet, mesela mezkur ayetlerin ferman ettikleri gibi üç karanlık içinde bütün validelerin erhamında insanların suretlerini ayrı ayrı mizanlı, imtiyazlı, zinetli ve intizamlı olarak hem şaşırmadan, yanlış etmeden, karıştırmadan basit bir maddeden açmak ve yaratmak olan fettahiyet ve umum ruh-u zeminde aynı kudret, aynı hikmet, aynı sanatla umum insanları ve hayvanları ve nebatları ihata eden bu feth-i suver hakikati vahdaniyetin en kuvvetli bir bürhanıdır.